Bir şey anlatıp programı noktalamak istiyorum. Çok güzel bir e, hikaye anlatmak istiyorum.
Tabii.
Sevgili Üsküdar'a gelirsen seni tanıştıracağım onunla. E, sevgili Serkan Sadıç. E, Altı Üstü Kırk Köfte diye bir yeri var. E, Bosnalı. O, burada bana bir hikaye anlatmıştı Serkan. E, dedi ki Özgür, mavi kelebekleri biliyor musun dedi. Dedim bilmiyorum Serkan. E, nedir bu? Dedi ki biliyor musun dedi, biz orada çok eziyetler çektik dedi. Orada dedi e, Artemis bitkisi var dedi. E dedim. İşte o bitki dedi Sırp katliamı olduğu zaman oradaki e, bizim soydaşlarımızı, kardeşlerimizi gömüyorlar toplu mezarlara. Şunu unutuyorlar. Bulunmasın diye de çok çaba sarf ediyorlar. Üstlerini kapatıyorlar Sırplar. Ve o e, o ölülerden beslenen bir bitki var. Ölüm çiçeği de deniyor ona. Artemis bitkisiymiş. Mavi kelebekler de hocam Artemis bitkisini çok seviyormuş. Artemis bitkisini çok sevince orada kümeleniyormuş. Sonra bilim adamları diyor ki ya burada ne oluyor? Arkadaş bu mavi kelebekler niye burada? Bir kazıyorlar, toplu mezarları buluyorlar. Bu beni çok etkiledi. Bu beni etkileyince de Mavi Kelebekler diye on bir Temmuz'da çıktı tüm dijital platformlarda. Bir eser yaptık. Ee, burada katledilen kardeşlerimizi anlattık. Yayını kapatırken buradaki insanlara, daha sonra yayını izleyecek insanlara da rica ediyorum. Mavi Kelebekleri bir dinleyin. Bosna'da neler çekilmiş, e, Bosna'da neler acılar yaşanmış. E, tekrar yayını kapatırken de şunu söyleyerek kapatmak istiyorum. Yaradılanı seviyoruz, Yaradan'dan ötürü Yunus misali diyerek e, hepinize sevgi saygılar sunuyoruz. Hocam seni çok seviyoruz. Ne olur sık sık ülkemize gel. Ne olur komple ülkemize gel.